Şunu söylemiştim, Giresunspor'la ilgili fikstürü değerlendirmiştim ama 1926 Bulancakspor'da var 3. grupta, 3. ligde ve 1926 Bulancakspor'la ilgili de fikstür değerlendirmesi yapacağım demiştim. Bu akşam onun için sizlerle beraber oldum. Bu arada Bulancak'tan söz etmişken programın başında şunu söyleyeyim. Bugün Şirin ilçemizdeydik ve Sorella Organik Kafe'nin açılışında sevgili Metin kardeşimi ve aileyi, Demir ailesini yalnız bırakmadık. Sorella Organik Kafe Bulancaklara hayırlı uğurlu olsun. Sadece Bulancaklar için değil, Giresunlar için de çok güzel ve nezih bir yer. Pazar suyu yolunda, onu hemen söyleyeyim. Ve 1926 Bulancakspor sezona Fatsa Belediye müsabakasıyla başlayacak. Deplasmana çıkacak. İlk hafta Ordu'ya gidilecek. Fatsa ilçesinde müsabaka. Daha sonra kendi evine bir dönüş yapacak Kırmızı Beyazlılar Rize temsilcisi Pazarspor'la iç sahada oynayacak ve 3. haftaya geldiğimizde Giresun derbisi oynanacak. Çotanak Spor Kompleksinde Giresunspor'la karşı karşıya gelecek 1926 Bulancakspor. Ardından iç sahada bu kez 52 Ordu geliyor. Daha sonra bir deplasman var. Tokat Belediye Plevne deplasmanı. Ardından Düzce Spor'la iç sahada oynayacak Kırmızı Beyazlılar. Zonguldak deplasmanına çıkılacak. Karabük İdman Yurdu, biliyorsunuz bir zamanlar hem Zonguldak hem Karabük üst liglerde fırtına gibi eserlerde ama onlarda da yapılan yanlışlar sonucunda 3. lige kadar düştüler ve üst basamakları zorlamak istiyorlar. Bakacağız ne kadar zorlayacaklar. Karabük deplasmanı demedik, iç saha dedik. Karabük'le Amasya deplasmanına çıkılacak ve ardından üst üste iki müsabaka sevgili takipçilerim Bulancak'ta oynanacak. Bulancak İlçe Stadyumunda Çayeli Spor gelecek ve daha sonra Yozgat Belediye Bozok takımı geliyor. Ardından zorlu bir deplasmana çıkacak Bulancakspor. Ordu Spor 1967 ile dış sahada oynayacak. Daha sonra içe döndüğümüzde ise geride bıraktığımız sezonda Mardin takımıyla bir hayli çekişen, son ana kadar getiren ama ikili avarajla ikinci lige yükselmeyi kaybeden ve ikinci ligin kapısından dönen Sebat Gençlik bu sene yine iddialı bir şekilde geliyor. Hedefleri ikinci lige yükselmek ve Bulancakspor Sebat Gençliği ağırlayacak. Daha sonra şöyle bir baktığımızda Karadeniz Ereğli Belediye deplasmanı ve son haftaya geliniyor. İlk devrede Artvin Hopa maçı iç sahada oynanacak ve Bulancakspor İlk devreye 1926 Bulancakspor ilk yarıya böylece noktayı koymuş olacak. Şöyle bir baktığımızda 8 hafta iç sahada oynanacak. 7 hafta 1926 Bulancakspor deplasmanda boy gösterecek ve bakalım bu 15 hafta sonunda ne kadar puan elde edecek. Biliyorsunuz şu ana kadar bir yönetim yok, başkan yok. Ne olacağı henüz belli değil. Birçok kişi de soruyor, bugün de soruldu. Biz de tabii ki bekliyoruz meraklı bir şekilde bir an önce yönetimin oluşmasını ve teknik heyetin atanmasını, ardından ise transferlerin yapılmasını hep beraber bekliyoruz sevgili takipçilerim. Ve şöyle bir baktığımızda ilk 15 haftanın müsabakalarını 1926 Bulancakspor için vermiş oldum. Ve 3. Lig 3. grupta 5 haftaya, ilk 5 haftaya da bir göz atmakta fayda var. Ve şöyle bakıyoruz: Pazarspor, Çayeli Spor, Tokat Belediye Plevne, Zonguldak Spor Futbol Kulübü ile oynayacak. Fatsa Belediye 1926 Bulancakspor, Artvin Hopa, Ordu 1967, Düzce Yozgat Belediyesi, Bozokspor, Karadeniz Ereğli Belediye, Sebat Gençlik, 52 Ordu, Karabük İdman Yurdu ile oynayacak ve Giresunspor ilk hafta Amasyaspor'la Çotanak Spor Kompleksinde karşılaşacak. İkinci haftaya geldiğimizde Zonguldakspor, Düzce Spor, Çayeli Giresunspor, Sebat Gençlik, Artvin Hopa, 1926 Bulancak Pazar'la oynuyor. Yozgat Belediye Bozok, Karadeniz Ereğli Belediye, Orduspor 1967 Fatsa Belediye'yi ağırlayacak. Karabük İdman Yurdu, Tokat Belediye Plevne, Amasyaspor 52 Orduspor'la karşı karşıya gelecek sevgili takipçilerim. Ve 3. haftaya baktığımızda 3. lig 3. grupta 52 Orduspor Çayeli Spor'la oynuyor. Artvin Hopa, Karadeniz Ereğli Belediye, Giresunspor 1926 3. haftada tabii ki böyle pür dikkat kesilecektir spor. Hem otoriteleri hem basın hem iki takımın taraftarları. Bugünden söylüyorum, umarız centilmence bir karşılaşma olur. Her zaman fair play'den yanayız. Dostluk kazansın istiyoruz. Sadece 3. hafta değil, ligin tamamında. Ve Pazarspor, Orduspor karşı karşıya geliyor. Zonguldakspor Futbol Kulübü, Yozgat Belediyesi, Bozok, Fatsa Belediye, Sebat Gençlik, Düzce Karabük İdman Yurdu'nu ağırlıyor. Tokat Belediye Plevne Amasyaspor'la karşı karşıya gelecek. Bir diğer haftaya göz attığımızda Karabük İdman Yurdu, Zonguldak Spor Kulübü, Futbol Kulübü, Orduspor, Giresunspor, orada da Karadeniz derbisi diyoruz.
Yozgat Belediye, Artvin Hopa, Sebat Gençlik, Pazar, 1926 Bulancakspor, 52 Ordu Spor. İşte görüyorsunuz çok farklı bir hafta hepimizi bekleyecek. Birinci hafta, ikinci hafta ve üçüncü haftada Giresun derbisi, dördüncü haftada ise Karadeniz derbileri var. Şöyle bir baktığımızda Ordu, Giresun 1967 Ordu takımı, 1926 Bulancakspor, 52 Ordu, Karadeniz Ereğli Belediye, Fatsa Belediye ve Çayeli Spor, Tokat Belediye Plevne, Amasya Spor, Düzce Spor karşılaşmaları oynanacak. 5. haftaya geldiğimizde Düzce Spor kendi evinde Çayeli Spor'la karşı karşıya geliyor. Fatsa Belediye takımı Artvin Hopa ile oynayacak. Pazarspor, Karadeniz Ereğli Belediyespor, Tokat Belediye Plevne 1926 Bulancakspor'u konuk edecek. 52 Ordu takımı ve karşısında Ordu Spor'un bir başka takımı 1967. İşte burada da 5. hafta Ordu derbisini hep beraber takip edip göreceğiz, izleyeceğiz. Karabük İdman Yurdu, Yozgat Belediye Bozokspor, Giresunspor, Sebat Gençlik, Zonguldakspor, Amasyaspor karşılaşması oynanacak ve 5. haftaya da böylece noktayı koymuş olacağız sevgili takipçilerim. 1926 Bulancakspor'la ilgili bu akşam canlı yayında sizlerle beraberim. F TV ekranlarında ve bundan sonraki programlarda da tabii ki diğer takımları da ele alacağız. Çünkü burada bir üçüncülük dosyası var. Üçüncülük dosyasına neler olacak, neler sığacak onu da ilerleyen haftalarda hep beraber göreceğiz. Sevgili takipçilerim, bu arada mesajları geliyor ama o mesajlar programla alakalı olmadığı için ben de hepsini es geçiyorum sevgili takipçilerim. Doğru dürüst mesajlar gelirse de zaten siz beni biliyorsunuz. Hepsini okumaya gayret gösteriyorum ama olur olmadık mesajları da hoppala gitsin diyorum. Sevgili F TV izleyenleri, bu kanal sizin kanalınız. Kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Yine beraber olacağız 3. Lig dosyasında ve tabii ki diğer programlarda. Onun için canlı yayınlar çok çok önemli. Canlı yayınlarımızı kaçırmayın diyorum. Farklı alanlarda, farklı yerlerde, farklı kişilerle yine bu canlı yayın atmosferinde sizlerle beraber olacağımı da bir kez daha söylüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Üçüncü Lig dosyasından bugünlük bu kadar. Bir başka programda dosyada neler olur neler, o zaman gelince de tabii ki sonuna kadar açarız diyorum.
Kendinize bir kez daha iyi bakmanızı tavsiye ediyorum. Ve hoşça kalın dileklerimi buradan F TV aracılığıyla hepinize gönderiyorum.